Bugün sizlere arkadaşlar online ve offline bir şekilde oynayabileceğiniz 10 tane savaş oyunları önereceğim. İyi seyirler. Tabii ki en iyilerini sona sakladım. İlk oyunumuz World War. Telefonunuzda 250 MB gibi bir yer kaplar ve offline bir şekilde oynanıyor. Oyun İngilizce dostlar ve oyun kartun grafik arkadaşlar. Oyunda biz askeriz ve savaşıyoruz arkadaşlar. Misyon bir şekilde oynayabilirsiniz veya açık dünya oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Diğer bir oyunumuz Stell and Flesh 2. 1.5 GB ve bir yer kaplar telefonunuzda ve oyunun Türkçe dil desteği bulunuyor arkadaşlar ve offline bir şekilde oynanıyor. Oyun 3D ve izometrik oynanışa sahip arkadaşlar ve oyunda eski yıllarda savaştığımız bir askeriz ve kendimizi komutan yani kral olmaya çalışıyoruz. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. World War Polygon telefonda 450 MB gibi bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Online bir şekilde oynanıyor. Yani hem arkadaşlarınızla multiplayer oynayabilirsiniz hem de arkadaşlar single player, yani yalnız başınıza internet bağlantısı gerektiriyor. Karton grafikte oyun arkadaşlar ve mini bir hikayesi var. Oyunlarda geçmiş yıllarda yaptığımız bir askeriz yani ve bazı savaşlara katılıyoruz arkadaşlar. Çok çok güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Ara sıra sahneler de var. Çok iyi bir oyun. 1896 telefonunuzda 700 MB gibi bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Offline bir şekilde oynayabileceğiniz en iyi silah oyunlarında yani savaş oyunlarından biri arkadaşlar. Oyunda 1896'da yaptığımız bir asker ve savaş yapıyoruz. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Desert 1943 100 MB gibi bir yer kaplar telefonunuzda düşük telefonlar için çok iyi bir oyun. Offline bir şekilde oynanıyor ve oyun İngilizce dostlar. Oyunda biz uçak kazasından kurtulmuş bir askeriz ve her askeri yok ettiğimizde kazandığımız paralarla kendi sığınağımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Güzel bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Yine kartun grafikli bir mobil oyun Lowfield 1914 WW1 telefonunuzda 250 MB gibi bir yer kaplar ve oyun offline bir şekilde oynanıyor. Oyun İngilizce dostlar. Oyunda yine biz askeriz ve savaşıyoruz arkadaşlar. 20 vs 20, 50 vs 50 olsun, 100 vs 100 bile savaşabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Beni bayağı sardı. Size saracağınızı düşünüyorum. Güzel bir oyun. Muskets of America 2 telefonunuz 200 MB gibi yer kaplar oyun İngilizce dostlar. Offline bir şekilde oynanıyor. Oyunda geçmiş yıllarda savaştığımız bir askeriz ve karşımızdaki düşmanları dostlarımızla beraber yok etmeye çalışıyoruz. Oyun hem izometrik hem de 3D versiyon olarak oynanabiliyor. Oyunda birçok fazla misyonlar var ve bu misyonları bize verilen parayla birlikte asker satın alıp yenmeye çalışıyoruz rakiplerimizi. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. World War 2 Shooting Games telefonunuzda 850 MB gibi bir yer kaplar ve oyun Türkçe dostlar. Online bir şekilde oynanıyor. Biz kendi takımımızla beraber karşı takımı yok etmeye çalışıyoruz. Çok güzel bir grafiki var arkadaşlar oyunun. Çok da güzel bir oynanışı var. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim.
World of Artillery 550 MB gibi bir yer kapar telefonumuzda. Oyunda Türkçe dil desteği var arkadaşlar ve offline bir şekilde oynanıyor. Oyunda biz bir silahşörüz ve karşı takımın tanklarını mahvetmeye çalışıyoruz. Kendi tanklarımız da var. Güzel bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Listenin belki de en iyi ve yeni oyunu The American War. Telefonunuzda 1.2 gibi bir yer kapar telefonunuzda. Oyun İngilizce dostlar, offline bir şekilde oynanıyor. Grafik çok iyi arkadaşlar. Güzel de bir hikayesi var. Savaşta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Çok iyi bir oyun. 2024 yılında çıkmış yani. Harika arkadaşlar. Muazzam bir oyun. Yani indirilmeye değer arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorumları canınızın istediği bir şey yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.